Artık parmağımın hikayesini anlatma zamanı geldi diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü çok merak ediyorsunuz. Şimdi ben küçükken, küçükken dediğim 9 yaşındayken babaannemlerin Diyarbakır'da böyle avlu dediğimiz bahçe diyeyim ben, bahçesi vardı. Şöyle düşünün, bir üstteki bahçe vardı, bir de alttaki bahçe vardı, tamam mı? Şimdi bunun üstteki bahçe düşünün. Burada da şey var, çamaşır asma ipleri var. Ben şu üstteki bahçeye çıkıyorum. Parmağımı şurada <laughs> canlandırmaya bakın. Parmağımı şuradaki ipe doluyorum, doluyorum, doluyorum. Sonra üstteki bahçeden alttaki bahçeye atlıyorum ve parmağım kopuyor. Hikayesi bu. <laughs> Çok travmatik bir olay değil. Küçükken, çocukken çok üzülüyordum. Dalga geçiyorlardı. Okulda zorbalıyorlardı beni. Yani şu an öyle çok takıldığım bir şey değil. Bazen sizler tarafından fark ediliyor, soruyorsunuz.